Selamünaleyküm Esra Hocam ve arkadaşlarım. Ben Beynay Koçak, 8. sınıf öğrencisiyim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Recep ayı Allah'ın, Şaban ayı benim, Ramazan ayı ümmetimin ayıdır. 3 aylar hedefi Ramazan olan bir yürüyüştür. O hedefe doğru yürüyüş sırasında hazırlık yapılmalıdır. İlk adım 3 aylara girerken atmış oluruz. Recep ayı ekin ekme ayıdır. Şaban ayı ektiğimiz ekinleri sulama ayıdır. Ramazan ayı ise artık hasat ayıdır. Ektiğimizi suladığımızı biçeriz. Bu aylardan istifade etmemiz gerekiyor. Çok kazançlı çıkacağımız bir tünele giriyoruz. Bu tünelde her sözümüz, davranışımız, ibadetlerimiz amele dönüşüp bin ile çarpılacaktır. Bu tünelde ne tutarsak, kesemize ne doldurursak birebir veriliyor. Ve Recep ayına giriyoruz. Recep ayı 3 harfidir. Birinci harfi R harfidir. Allah'ın rahmetine işarettir. İkinci harfi Cim harfidir. Allah'ın cömertliğine delalet etmektedir. Üçüncü harfi ise B harfidir. Allah'ın bir ruh ihsanına delalet etmektedir. Yani bu aylarda bolca rahmet, cömertçe bir ruh ihsanını kullarına yağdıracak demektir. Bu rahmetten güzel bir şekilde istifade edelim inşallah. Rabbim Recep'i ve Şaban'ı bizleri mübarek kılsın, bizleri Ramazan'a kavuştursun inşallah.
Ben Gamze. Bugün size 3 aylarımızdan bahsedeceğim. 3 aylarımız Recep, Şaban ve Ramazan aylarımız. Bu aylarımız içinde pek çok kandil bulunduğu için en faziletli aylarımız. Biz de evde olduğumuz bu süreçte elimizden geldiğince ibadet yaparak en verimli şekilde geçirmeye çalışalım. Şimdiden 3 aylarınız mübarek olsun. Edeceğiniz tüm dualar gönlünüzce kabul olsun inşallah.
Selamünaleyküm, ben Furkan. Soyadım Şener, 9. sınıf öğrencisiyim. 3 aylar deyince aklıma benim bir sürü şey geliyor veya Ramazan deyince bir sürü şey geliyor ama ben bunun yanında bir tane not hazırlamak istedim. Ve bunu da sizlere okumak istedim. 3 ayların içinde Ramazan, Recep ve Şaban ayları vardır. Bu aylar en mübarek aylar olarak geçer. Ve bunları da 3 aylar olarak zaten isimlendiriyoruz. Bu aylarda ibadetlerimizi yapmalıyız. Günahlarımızdan sakınmalıyız. Arınmalıyız günahlarımızdan. Tövbe etmeliyiz. Ve bu aylarda inşallah tüm insanlığa, tüm herkese hayırlı olur. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Merhaba, ben Çağla Kubat. Üç aylar deyince aklıma mübarek bir zaman dilimi gelir. Bu aylar Recep, Şaban ve Ramazan aylarıdır. En kıymetli ay bin ayın meyvesini, sevabını ve faziletini içinde barındıran Kadir Gecesi'nin bulunduğu Ramazan ayıdır.
Merhaba, ben Melek Sude. 6. sınıf öğrencisiyim.
Üç aylar denince, yani Ramazan, Recep ve Şaban ayları denince aklıma bu aylar çok faziletli, yani erdemli olduğu için ibadetlerimizin arttırılması, işlediğimiz günahların sakınılması ve Ramazan ayına hazırlık yapılması aklıma geliyor.
Merhaba, ben Ömer. Bugün sizlere hazırladığımız şiiri okuyacağım. Recep gelir en baştan, hemen ardından Şaban, sonra bayramı getiren Ramazan, içimizi kaplar koca bir heyecan. Herkes alnını secdeye koysun, yüreklerimiz huzur bulsun, gönüllerimiz imanla dolsun, üç aylarımız mübarek olsun.
Selamünaleyküm. Benim adım Hatice Kübra Yılmaz. 5. sınıfa gidiyorum. Üç aylar denince aklıma tabii ki Ramazan gelir. Ramazan ayı 11 ayın sultanıdır. Peygamber Efendimiz bir hadisi şerifinde şöyle buyurmaktadır. Recep ayı Allah Celle Celaluhu'nun ayıdır. Şaban ayı ise benim ayımdır. Ramazan ayı da ümmetinin ayıdır. Bu ayların en güzel şeklinde geçirelim.
Merhaba, adım Zeynep Defne. 10 yaşındayım, 4. sınıf öğrencisiyim. Kendi yazdığım Üç Aylar adlı şiirimi okuyacağım ve başlıyorum. Üç aylar. Önce gelir Recep ayı. Sevinir İslam alemi. Bize de düşer sevap payı. Hoş geldin Recep ayı. Sonra gelir Şaban ayı. Dualar edilir, namazlar kılınır. Günahlardan arınılır, Ramazan'a hazırlanılır. Hoş geldin Ramazan ayı. 11 ayın sultanı. İftarda sahurda beraberiz, sevgili oldu evlerimiz. Şiirim bu kadar.
Üç aylar Hicri takvime göre Recep, Şaban ve Ramazan'dır. Faziletli sayıldığı için günahlardan kaçınılmalı, bol bol sevap işlenmelidir. Bir hadise göre Recep ayı Allah'ın ayıdır, Şaban ayı Peygamber Efendimizin ayıdır ve Ramazan ayı da ümmetinin ayıdır. Recep ayında Regaib ve Miraç Kandili bulunmaktadır. Şaban ayında Berat Kandili ve Ramazan ayında ise Kadir Gecesi bulunmaktadır.
Merhaba, ismim Ayşe, 9. sınıf öğrencisiyim. Üç aylar denince, yani Recep, Şaban ve Ramazan deyince, Recep ve Şaban daha böyle Ramazan'a giderkenki o tempo geliyor. Yani daha hareketlerimize çeki düzen verdiğimiz, daha maneviyatımızın güçlü olduğu zamanlar geliyor aklıma. Ramazan deyince daha çok böyle coşkulu anlar, o iftar sofrasındaki bekleyiş, sahura kalkış, o ezanın sesini duymak, yani daha böyle Allah'la bir olduğunu hissetmek gibi şeyler geliyor. Yani ibadet yoğunluklu bir ay bence. Bu şekilde aile bağlarının güçlenmesi diyeyim ben kısaca. Teşekkürler.
Merhabalar, benim ismim Deniz Kubat, 10. sınıf öğrencisiyim. 3 aylar denince aklıma yani Ramazan, Şaban ve Recep aylarından bahsediyorum. Bu aylarda daha fazla iyilik yapmamız gerektiğini, ibadetlerimizi daha çok yerimize getirmemiz gerektiğini ve en önemlisi oruç tutmamız gerektiğini söyleyebilirim.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Talha Aybek. 4. sınıfa gidiyorum. Amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve resulühi ve yemin ahire ve bil kaderi hayri şerri minallahu teala vel basu adel mevt hakkun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Ben Allah'a, onun meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kadere, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine, ölümden sonra dirilmenin hak olduğuna inandım. Ben şahit ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şahit ederim ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür. Bu aylarda bol bol okuyup imanımızı tazeleyelim arkadaşlar.